Herkese merhaba, ben Zeliha. Mini Art kanalıma hoş geldiniz. Bugün bulut boyamada birkaç tane teknik öğreneceğiz. Hadi başlayalım. İlk önce eskizle bulutumuzu kağıdımıza geçiriyoruz. Ve daha sonrasında seçtiğimiz uygun bir rengi sadece kontür atarak çizgisel şekilde bulutumuza şekil veriyoruz. Burada bulutumuzun altına herhangi bir renk atmadık. Sadece kontürle bulutumuza şekil verdik. Ve bulutumuzu süslemek için birkaç tane uzantı ekledik. Bu bizim ilk bulutumuz. Şimdi ikinci bulutumuza geçiyoruz. Bunu da zemin boyayacağız. Sonrasında üstünü kontürleyeceğiz. Akrilik Art Deco'nun beyaz akriliğini kullanıyorum ben burada. İçine birazcık pembe ekledim. Düz beyaz boyamak istemedim. Biraz renkli olsun istedim. Tabii ki de siz işinize göre farklı renkler kullanabilirsiniz. Zemin attığımız bulutun kuruması için noktalama yapacağımız buluta da zemin attık. İkisinin de kurumasını bekliyoruz. Kuruduktan sonra zemin boyayacağımız bulutumuzu ilk önce yerlerini belirtmek için kontürlerimizi atıyoruz. Gayet ince kontürler atıyoruz ve nüanslarımızı unutmuyoruz, tepe noktalarını. Birazcık süsleyelim bulutumuzu. Hem de gidiş yönünü belirleyelim. Daha sonra kontürlerimizin altına beyaz kontürlerimizi çekiyoruz ki bulutumuz birazcık ön plana çıksın. Üçüncü bulutumuz ise noktalamayla yapacağımız bir bulut. Yine kontürlerini çektik ve ucu sivri olan fırçamızla küçük küçük noktalamalar yapıyoruz. Biraz yakın çekim yapayım. Evet, pek net değil. Bu ilk başta en hafif tonlarıyla gidiyor boyanın. Daha sonrasında tepe noktalarını koyulaştırarak dışarı doğru açıyoruz renklerini. Bütün tepe noktalarını bu noktalamayı uyguluyoruz. Bu işlem çok uzun sürüyor. O yüzden sadece bulutumuzun yarısını yapıyorum size göstermek için. Instagram sayfama bunun fotoğrafını koyacağım.
Oradan daha dikkatli bir şekilde bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz hepsini. Bu noktalama yaptığım bulutu da tekrardan kontür altlarına bir beyaz kontür daha geçiyoruz. Sulandırma tekniğimizde ise boyamızı gayet sulu bir şekilde alıp hafif hafif gene diplere doğru en koyusunu ve dışa doğru en açığını olacak şekilde sulandırarak yayıyoruz boyamızı. Sakin sakin dikkatli bir şekilde yapalım bu işlemi. Şimdi ise dördüncü tekniğimiz iki renkli boyamaya geçiyoruz. Yine aynı bulutumuzu çizdim. Sulu boyayla, sadece sulu boyayla iki rengimizi boyadım. Hangi rengi kullandıysak o rengin en koyusuyla kontür çekiyoruz. Mor bulutuma ben mor kontür çektim. Sarı bulutuma da birazcık sarımı koyulaştırıp sarı kontürlerimi çektim. Yine sulandırma tekniğiyle bulutuma birazcık koyuluk veriyorum. Birazcık renklensin. Mor bulutuma da birazcık koyuluk ekleyeyim. Yine tepe noktaları koyu olacak şekilde. Ve 5. yaldızlı altın boyamalı bulutumuz. Yaldız ya da altınımızı sürüp bulutumuzun kurumasını bekliyoruz. Sonrasında kontürlerimizi çekiyoruz. Kontürümüzün rengi ise kızıl kahve. Kahverenginin içine birazcık kırmızı koyup tahririni öyle çekmeyi tercih ettim. Bence en yakışan renk bu oluyor. Benim hoşuma gidiyor kızıl kahverengi altınla buluşunca. Ve tekrardan tabii ki de gölgelendirmelerini yapıyorum. Yine dipler en koyu olacak şekilde. Ve bulutlarımızı böylece bitiriyoruz. Bulutların hepsini Instagram sayfamdan ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.